Ne var cennette? Aynı yaşta kalıyorsun böyle. Yani bir insan cennete girerken hangi boyda, hangi kiloda, hangi yaşta ise hep orada kalıyor böyle. Kilo da olmuyor cennette muhtemelen böyle. Şimdi dünyada açlar var mı böyle böyle? Yani kuru ekmek bulamayanlar var. Günümüzde de muhtemelen böyle. Dünyada öyle insan var ki fazla gıdadan hasta. Kendini frenleyemiyor muhtemelen böyle böyle. Hatta ülkemizde olsun, böyle, Avrupa'da olsun, Amerika'da olsun böyle ülkelerde hastalığın çoğu fazla gıdadan muhtemelen böyle. Kilo almak muhtemelen böyle böyle. Fazla gıda muhtemelen böyle. Yani tokluk hastalığı. Böyle. Şimdi dünyada bak kişi ne kadar var da olsa malı mülkü var, serveti var, her imkanları da var, iştahı da var. Ama fazla yemede korkması gerekiyor ve korkuyor çoğu muhtemelen. Özellikle hanımlar. Hanımlar.